Yılbaşı sevdiklerimizle bir araya gelip keyifli anlar yaşadığımız özel bir dönemdir. Bu kutlamaların vazgeçilmezlerinden biri de lezzetli kuru yemişlerdir. Biz de sizler için kuru yemiş fiyatlarını araştırdık. Tabii ki alımlar oluyor ama gün geçtikçe gramajlarımız düşüyor. Geçen seneye göre fiyatlar yüksek mi? Tabii ki yani bir %30 artış söz konusu. Alanlar gramla mı olabiliyor? Tabii yani gram alabiliyor. Kilo, kilo ile alan çok nadir. Normalde bin lira alması gerekiyor ama o rakamları maalesef alamıyorlar. Yani 300 liraya genelde geçmiyor. en yüksek fiyat olan hangisi? Ceviz? Ee, ekstra sulduk. lüks kokteylimiz var. Şu anda 420 lira. Karışık. Evet karışık kokteylimiz. En yüksek fiyatlı olan hangisi? Ee, Antia fıstığımız mevcut 500 lira. Yani müşterilerimize karışık verebiliyoruz. Evet falan. genelde karışığı tercih ediyorlar doğrudur. Herkesin yeni yılını kutlamak istiyorum.